Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Oğlak olanlar, Şubat iki bin yirmi iki yılının gökyüzü gündemini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. bir Şubat'ta Kova Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin ikinci ev konularınızla ilgili yeni bir gündeminiz mevcut. Kazançlarla ilgili, finansal yatırımlarınızla ilgili yeni bir ek gelir geliyor belki de hayatınıza. Kendi doğal yeteneklerinizi kullandığınız bir e, işi zamanla gelire dönüştürmek adına ya da böyle keyif var yapmış olduğunuz e, bir yeteneğinizden gelir elde etmek adına bir göstergeyi sunuyor bu yeni ay. Vedik sistemde Sravana, Batı sisteminde Dorsum sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Peki bunlar ne demek? Özellikle Sravana kulak, duymak, işitmek, bir konudan haberdar olmakla ilişkili bir nakşatradır. Siz burada bu maddi konularla ilgili ek bir gelirle ilgili ya da yeteneklerinizi kullanarak gelir haline getirdiğiniz bir durum, bir gündem var ise bunu bir yerden bir haber almak, bir fikir, bir telkin ya da böyle bu işlerde başarı elde etmiş birinin telkinleri, önerisi, size yol göstermesi bağlamında bir yeniliğin olması muhtemel. Bir diğer konu da şudur, sağ kolunuzmuş gibi kıymet verdiğiniz insanların devidir burası. O yüzden bir dost, bir sırdaş, çok kıymet verdiğiniz, gelecek döngüde belki de çok fazla güzel size kapılar aralayan, hayatınızda zorluklarınıza bir şekilde hani dert ortağı olan bir bireyin hayatınıza gelme ihtimalini de yoğun gösteriyor. Bu bağlamda bir etki, bir yenilik mevcut. Evli bireyler için eğer evli rutin bir gündemdeyseniz, eşinizin cerrahi müdahale adına bir takım yeniliklerinin olması muhtemel. Nedir işte tedavi süreçleri uzun soluklu uğraştıysa eşiniz bir cerrahi müdahale gidecek bir döngüyle ilişkili bir yenilik olması da muhtemel. Ya da miras konuları vesaire bu konuları da gösterir. Alacak verecek krediler, borçlar, bu bağlamda bir gündemi var ise eşinizin bu konularla ilgili de yeni bir gündemi gösteren bir etkide gerçekleşiyor. Hemen bunun akabinde yine bu evde Güneş ve Satürn'ün kavuşumu gerçekleşecek Kova burcunda ve bu kavuşum çok önemli. Güneş ve Satürn kavuştuğunda biraz kaygılı bir ruh halinde oluruz. Bu yeniliği yaparken kazançlarla ilgili, finansal konularla ilgili bir yeni gündem olmasından hemen akabinde bu kavuşum sizde biraz stres uyandıracaktır. Belki maddi konularda bir geliri getirmek çok istiyorsunuz hayatınıza. Çünkü hani koşullar belli, maddi konularla ilgili daha konforlu olmak adına yeni bir gelir için çok mücadele veriyorsunuz, istiyorsunuz. Belki bir yeteneği gelire dönüştürmek adına girişimleriniz mevcut. Ancak Güneş Satürn'e kavuşumunda küçük de olsa bir engel çıkaracaktır karşınıza bu yolda. Ama e, güzel de bir yanı şudur. Güneş Satürn kavuşumu bireyin bir şeyleri kalıcı bir hal aldırması adına daha böyle disiplinli, daha o işi e, bütün gayreti, çabası daha yapılan, yapılandırmaktır e, Satürn doğası. O işi yapılandırmak adına daha talepkar olacağınızı gösterir. Hani bazen öyledir ya, bir engel çıkar, aslında o engel bizim o şeyi daha sıkı sıkı tutunmamıza, daha var gücümüzle onu hayatımıza getirmek adına mücadele vermemize neden olur. Tam anlamına bunu ifade ediyor. Ancak tabii Güneş Satürn kavuşumları kaygı, biraz böyle işin içerisinde stres uyandıran bir etkiyi de gösteriyor. Bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili hangi döngüde iseniz biraz engel, biraz kaygı, endişe derken güzel ve keyifli bir şekilde hayatınızda güzel bir yeniliği yapacağınızı düşünüyorum. Bu kavuşumun tam etkisi bu şekilde gerçekleşecektir. Sonrasında dört Şubat, yine bugün kavuşumun olduğu gün Merkür düz seyrine başlayacak ve Merkür düz seyrine hemen başladıktan sonra on bir Şubat'ta Plüton'la tam kavuşuma geçecek ve sizin birinci evinizde. Birinci ev çok önemlidir. Bireyin hayatının her alanını ifade eden ve hayatının böyle kısa bir fragmanıymışçasına önemli bir evdir. Genel hayat döngüsünde bireyin şanslı mı değil mi biz biraz buradan gözlemleriz birinci evden ve Merkür Plüton'la sizin birinci evinizde kavuşum halinde olacak. Bu kavuşum neden önemli? Çünkü düşüncelerinizde köklü bir değişim, dönüşüm, böyle bir revize döngüsünü gösteriyor. Zaten Plüton sizin birinci evinizde. E, hayatınızda birçok konu değişmiştir. Hayata bakış açınız değişmiştir. Değer yargılarınız değişmiştir. Sizi siz yapan unsurlar e, ciddi böyle bir değişime e, maruz kalmıştır. E, İnandığınız değer yargılarında da bir değişimi gösteriyor. Ve biz şöyle hani e, ifade ederiz Merkür-Plüton kavuşumunu. Zihnin güçlü bir değişimi, çünkü Plüton güçtür. Derinlerde bir şeyleri araştırmak, daha bir konuyla ilgili böyle bir gündem var ise bunun derinlemesini araştırmak, biraz işin içerisinde kuşkunun olduğu bir araştırma da verecektir. İşte nedir? Evlisinizdir. Eşinizin hayatını kuşkulardan kaynaklı bir araştırmaya eğilim olabilir. Ya da sağlıkla ilgili konularda böyle bir şüphelendiğiniz durum vardır kendinizde. Bunu bir araştırmaya eğilim ya da bir tedaviye başlama, bir hekime gitmek gibi bir durum da olabilir. E, kısacası hani bu döngü bir konuyla ilgili şüpheyle yeşeren durumun sonrasında araştırmayla ilerleyeceği bir etki gösteriyor ve bununla birlikte bir değişim ve dönüşüm sürecinin zihinde başlayan böyle büyük bir döngüsü, yeni bir adeta siz oluşacaktır. Düşüncelerden başlayarak hayata sirayet eden bir etkide.
Bugün yine on bir Şubat'taki bu kavuşumun hemen akabinde on altı Şubat'ta Venüs ve Mars'ın kavuşumu olacak yine burada. Bu güzel, keyifli bir kavuşum çünkü şans noktası buraya eşlik edecek. Sizi şanslı kılacak. Venüs ve Mars kavuşumu bireyin hayatıyla ilgili istediği şeyler, sevdiği şeyler, beklentileri uğruna bir aksiyon alış, harekete geçiştir. Ve şöyle hani ifade ederiz biz Venüs ve Mars'ın kavuşumunu. Birey sevdiği şeyler uğruna neler yapacağını, ne, nasıl bir mücadele vereceğini, ne kadar hani kararlı, azimli, dirayet o yolda e, birçok şeyden hani taviz vererek ilerleyeceğini hissedeceği, yaşayacağı bir etkidir. Birinci ev tabii hayatın genelini ifade ettiği için hangi döngüde iseniz o konularla ilgili o istediğiniz şeyi tutkuyla hayatınıza getireceğiniz bir etkide gerçekleşiyor. Bu Venüs ve Mars'ın kavuşumu. Dediğim gibi şans noktasının güzel bir dokunuşu var. O yüzden şanslı bir şeyin hayatınıza geleceğini gösteriyor. Bedensel görüntünüz, böyle fiziksel görüntünüz, sağlığınızla ilgili konularda da yine bir değişim ve dönüşüm süreci olması muhtemel gözüküyor. Sonra on altı Şubat'ta Aslan Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin sekizinci ev konularınızla ilgili bir döngünün artık tamamen kapandığı bir etkiyi gösteriyor. sekizinci ev zor meselelerimizdir. Bireysel olarak çözüm bulamadığımız, bir diğer ele ihtiyaç duyduğumuz ve hani diğer insanlarla ancak çözebileceğimiz konulardır. Bununla birlikte bir cerrahi müdahale başlığı altındaki gündemleri de ifade eder. Alacak, verecek konular, işte parayı verdim, alamıyorum ve bu konularla ilgili gündemler, kredi çekmek ya da bankalarla ilgili işleriniz de yine dahildir. Tabularımızın evidir. Tabularınızla ilgili bir neticelenmeyi gösteriyor bu dolunay. yirmi sekiz derece çok önemli. Vedik sistemde Magha Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde Alphard sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor bu dolunay. Bu dolunayın biraz içeriğinde hani bakacak olursak etkilerine, bir zehiri akıtmakla ilişkili kabul edildiği için eğer cerrahi müdahale döngüsündeyseniz hani böyle o, o yaradan, o konudan, o negatif olan zehirden arınmak, şifalanmak, bedenimizden o negatif şeyi çıkarmak adına bir etkinin olması muhtemel ve bu döngüde bir kapanış, bir dolunayı gösteriyor. Eğer böyle bir döngüde değilseniz alacak verecek konuları ilgili bir döngü, bir meşguliyetiniz var ise burada biraz baba ve babanın soyundan birilerinin referansı ya da aracılığıyla bu şeyi almak, parayı, beklentiyi karşılayacak, işte miras konusu, parayla ilgili gündemler ve bu konularla ilgili buradan bir aracının gelme ihtimali var. Bu tip bir etkiyle bu dolunayı yapacağımızı gösteriyor. Ve bu dolunaya kadersel düğümlerin kare bir açısı var. Kare açılar aksiyon aldırır ve kader temasının işin içerisinde olduğunu gösterir. O yüzden daha minimaldir bizim, bizim o konularla ilgili irademiz.
Ve e, bu aksiyon alış, işte bu bahsettiğim cerrahi müdahale, para, finans, alacak verecek konuları, eğer ortaklıklarla ilgili bir gündemdeyseniz ortaklıklardan gelen gelirler. Bir hukuksal sürecin içerisinde iseniz burada e, bu hukuksal süreçte e, beyanları olan insanlardır. Yani e, tanıklar, dinlenen tanıkları ifade eder. Burada yeni birilerinin e, dahil olup bu olayın seyrini değiştirmek adına e, gündemlerinin olması da yine muhtemel gözüküyor. E, çok fazla detaylı, hani detayın da detayıyla neler olabilir e, diye baktığımda bu tip konuları e, bu ev içi, e, içerisinde dahil oluyor ve burada böyle bir dolunay gerçekleşiyor. Genel etkileriyle Şubat ayı bu şekildeydi. Ebced hesaplamalarına geldiğimde sizin için Ya Rezzak esması çıkmış. üç yüz sekiz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.